Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Bugün aklınızdaki kişi sizin hakkınızda neler düşünüyormuş? Hemen buna bir bakmak istiyorum. Her şeyden önce bu kişi kaynağınla barışmış. Bunun kafasına saksılar düşmüş olmalı. Bugünkü Instagram hikayemi de paylaşmıştım. Ee, eşini aldatanlar ya da sevgilisini aldatanlar öyle kafasına vuran erkekleri paylaşmışlar. Aynı onun gibi akıllanmış bu. Güzel. Evet, bu kişiyle aranızda ruhsal bir bağlantı var ve e, aile büyükleri de varmış arkadaşlar bu kişinin. Bakalım bunlara rağmen ne yapıyor? Değişim geldi, dönüşüm geldi. Hayatında radikal kararlar alıyor. Çünkü bu kişi arkadaşlar size sonuna kadar güveniyormuş. Şimdi bu devirde güvenebileceğimiz insan kaldı mı? Maalesef kalmadı. Yüzünüze gülüp de arkanızdan kuyunuzu kazan o kadar insan varken insanlara güven kesinlikle kalmadı. Ee, bu bir gerçek. Ama en azından bu kişi sizin e, ona yaklaşımınız, ona e, davranışlarınızdan yola çıkarak size güvenmeyi tercih etmiş ya da öyle göstermeyi tercih etmiş diyelim biz buna. Biraz böyle gerçekçi konuşalım değil mi? Hikaye anlatmayalım, gerçekleri anlatalım. <laughs> Kim o?
Sen neredesin? Görmüyorum seni.
Ya canlı yayında değilim, hele bir dur. <laughs> Yanımda misafirimiz var, beni canlı yayın açtım zannediyor. <laughs> Allah, ben ne yaşıyorum. <laughs> Ay kıyamam. <laughs> Garibim benim. <laughs> Sizi kıyaslıyor arkadaşlar başkalarıyla. Ee, ve yanıldığını anlıyor. O yüzden bunları yaptığını düşünüyorum. Çünkü şartlar, şurtlar, koşulları vardı önceden.
Anlatacağım şimdi.
Karmalarından temizleniyor, arınıyor ve şifalanıyor bu kişi arkadaşlar. Ee, karmanın ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Karma diye bir şey yoktur demeyin, gözünüzü seveyim. Tamam, karma diye bir şey var. Öyle her şey yanınızda kar kalacak zannedenler. Sizin için söylüyorum özellikle. Hiçbir şey sizin yanınızda kar kalmayacak. Çünkü ektiğinizi biçeceksiniz. Bunun adı karmadır. Anladın mı canım benim? Karma. Heh. Ve e, en kısa zamanda iki vade içinde bu kişi sizin yanınıza geliyor. Kutlama kartınız, mutluluk kartınız ve değişim dönüşüm geldi burada arkadaşlar. Hemen e, devam edelim. Bu arada cumartesi pazar iş yerimiz kapalı. Bilginiz olsun. Ee, bu hafta sonu kapalıyız. Şimdi sizi kıskanıyor, aynı zamanda çok kıskanıyor. Oo, böyle güzel bir şey olabilir mi? Arkadaşlar bu kişi hem size değer veren, hem sizi seven, hem sizi düşünen, hem size merhametli olan, hem aynı zamanda sizi gözünden bile sakınan bir insan. Kıskanıyor sizi. Kimseyle de paylaşabileceğini düşünmüyorum. Dualarındasınız. Sürekli sizin için dua ediyor. Kötü enerji diye bir şey bu kişide kalmamış. Üçüncü şahıslar aranızda kesinlikle yok. Kafası, kafasında sadece siz varsınız. Rüzgarlar burada çok güzel bir yönde tersine esecek. Ee, bu kişi size gelecek. Ortalığı kasıp karıştırmak isteyenler olabilir. Ama çok da tın meselesine geçmiş kardeşimiz. Güzel. Bayıldım. Bayıldım.
Çok güzel. Bakalım meleklerimiz ilişkinizle alakalı size onay veriyorlar mı? Meleklerimizden rehberlik alalım arkadaşlar. Güvendesiniz, özgüveninizi ve cesaretinizi toplayın ve bu ilişkide sıkılmayı, üzülmeyi bir kenara bırakıp dua edin lütfen diyor melekleriniz. Ve gerisi dileğiniz oldu, gerçekleşecek. Bu ilişkide mutluluğu yakalayacaksınız, merak etmeyin dedi. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Instagram sayfamı ve YouTube kanalımı takip alın. YouTube kanalımız yeni açıldı. Mutlaka oraya da gelin arkadaşlar.